Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu XRP Ripple 100 dolar olur mu? Birçok videoda gündeme gelen ve Twitter'da konuşulan konu. Hemen ele alalım arkadaşlar. Gerçekten 100 dolar seviyesine ulaşabilir mi? Değerli bir proje olmasıyla beraber insanlar 500 ve 1000 dolarları da konuşuyor. Bunların gerçekçilik seviyesi nedir? Hemen ele alacağız. XRP Ripple nedir arkadaşlar? Ripple Network üzerinde kurulan bir değer takas edilebilir aracılığı sağlayan network'te önemli bir aracılık yapan kuruluş olarak kabul ettiğimiz kripto aleminde 6. sıraya yerleşen oldukça ses getiren ürünlerden bir tanesi arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda XRP'ye toplam arzının 100 milyar olduğunu görüyoruz. Dolaşımdaki arzının da 53 milyar olmasıyla %53'ünün piyasada dolaştığını, 53 milyarlık bir arzının anlık fiyatında 48 sentlerde, TL bazında da 13 TL'de olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki bunlardan neler anlamalıyız? Gerçekten Ripple'da 100 dolar potansiyeli var mı? Net bir şekilde arkadaşlar cevabını vereyim. Cevabını başka bir yerde aramayın. 100 dolar hayali bir rakamdır XRP için. XRP muazzam bir proje. Atıyorum dolarla euroyu takas ederken, TL ile doları, altını, gümüşü takas ederken bize sunulacak network özelliğini sağlayan ve öncülük yapan XRP değerli bir proje. Bireysel ve kurumsallar arasında da oldukça işlevsel özelliği olacaktır. Yalnız arkadaşlar projenin güzelliği kaçınılmaz şu fiyatlara yükselecek anlamına gelmiyor. Bu şekilde olaya bakarsak yanılırız. Mevcut elimizdeki tokenomics verilerine baktığımızda 100 milyarlık bir arzda anlık olarak 25 milyar dolarlık bir market değeri var. 100 dolara, yani bir adeti 100 dolara ulaştığı zaman arkadaşlar 100 milyarlık XRP adeti olmasından dolayı total market değeri 10 trilyon dolara ulaşmış olacak. 10 trilyon dolar deyince kimi arkadaşımız paranın büyüklüğünü hayal edemiyor. Şu anda Bitcoin'de dahil 30 bin tane hatta daha fazla kripto paraların toplam adeti 1 trilyon dolar. Yani XRP bu total Bitcoin'de için alıp ona katlaması lazım ki 100 dolar bir tanesi olsun arkadaşlar. XRP'de şu anlık XRP'nin 100 dolar olma ihtimali hiç yok arkadaşlar. Bu hayal bir üründür. Ürünün ilk önce 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar diye konuşulması gerekir. Grafiklerde bunun yükselti eğrilerine bakarak ne kadar yükseleceğini grafiksel anlamda da konuşabiliriz. 100 dolar olması şu konumda mümkün değil arkadaşlar. Peki mümkün olabilir mi? Tabii ki mümkün olabilir. Ondan önce de Ripple, yani Ripple'ın Labs şirketinde de %5'lik bir tutum var. %5'lik XRP tutmasıyla beraber tanesinin 100 dolar olması şirketin 4 trilyon dolara ulaşması demek. Bu da imkansız rakamlar arkadaşlar. Dünyanın en iyi markası olan biliyorsunuz ki telefon markalarından Apple arkadaşlar. Apple'ın market değeri bile 3 trilyon dolar. Labs'in 4 trilyon dolara ulaşması imkansız olarak gözüküyor. Bunlar imkan dahilinde nasıl yükselir ve nasıl bir değer kazanır arkadaşlar? Tabii ki kaçınılmaz Labs veya 2-3 tane XRP şirketi var. Bunlar oldukça ellerinde tutuyor. 100 milyar adetin direkt yarısını 50 milyar Ripple'ın yakılması gerekir ve daha fazla yakımlara gitmesi ve bunun da milyar dolarlara mal olması demektir. Bu da kolay bir iş olmadığına göre Ripple'da şimdilik arkadaşlar bu seviyelerde 100 dolar olması hayal bir üründür. Gerçekçi olmak lazım. 1 dolar, 5 dolar, 10 dolar gibi rakamları konuşmak gerekir. 100 dolar XRP'de hayaldir. XRP muazzam bir üründür. Kesinlikle sepette bulundurmamız gereken üründür. Fakat arkadaşlar hayal içerisine girmeyelim. Kazancı muazzam olacaktır. Boğa sezonunda en sert yükselen ürünler arasına XRP girecektir. Fakat XRP'de 100, 500, 1000 dolar bekleyen arkadaşlarımız hayal peşinde koştuğunu açık ve net bir şekilde söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna çok önem veriyor. Teşekkürler.